Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin yıldızı Yagmur Tanrisevsin'in annesiyle olan fotolarını sizler için paylaşıyorum. Yagmur Tanrisevsin'in annesini sizler için güzel bir videosunu hazırladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Eğer bu tür videolardan hoşlanırsanız sizler için sık sık hazırlamaya çalışacağım. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.